Merhabalar. Bugün size evde denediğim, evde yaptığım Ramazan pidesini anlatmak istiyorum. Biz çok beğendik, severek yiyoruz. Sizinle de paylaşmak istedim. Daha doğrusu birkaç denemeyle en güzel tarifi bulduğuma inanıyorum. Gerçekten çok güzel oluyor. Fırındaki pideden hiçbir farkı yok. Sizlerle de paylaşmak istedim. Buradan hem malzemeleri, ölçüleri hepsini paylaşacağım. Siz de evinizde dilerseniz deneyebilirsiniz. Umarım beğenirsiniz. Şimdiden afiyet olsun. Şimdi bütün malzemelerimiz burada hazır. Ee, kuru maya. Kavanozumda hazır bekletiyorum. Dolu bir kaşık ve yarım kaşık koyuyorum. Bir buçuk kaşık maya. Toz şeker. Bir yemek kaşığı dolu toz şeker. Tarifte iki tatlı kaşığı diyor. Ben öyle göz kararı tuz koyuyorum. üç su bardağı ılık su. Malzemelerimiz un haricinde bu kadar. Şimdi unu ekliyoruz yavaş yavaş ve yumuşak bir hamur elde ediyoruz. Ben unun ölçüsünü e, yazmayı çok sevmiyorum bu tür hamur işlerinde. Kek haricinde. E, aldığı kadar un diye bir tabir var. O gerçekten doğru. Bu hamurda böyle hamur çok da elden düşmüyor. Biraz da yapışkan oluyor. İyice yoğuruyoruz. Parmaklarıma yapışıyor. Hamuru da ziyan etmek istemiyorum. Mümkün olduğu kadar her zerresine kadar kullanmak istiyorum.
Yani gördüğünüz gibi içinde süt, yağ gibi ürünler yok. Kabartma tozu yok. Sadece maya, kuru maya, şeker, tuz, su ve un. Zaten süt ve yağ koyduğunuz zaman bu sefer pastane pidesi gibi oluyor. Bu fırınlarda pişen e, taş fırın pidesi gibi tabir edilen pide çıkıyor karşımıza. Gerçekten güzel oluyor. Hala elime yapışıyor. Dediğim gibi bu elden tam düşen bir hamur olmuyor. Yapışkan bir hamur oluyor. Daha fazla un koymayacağım. Bu şekilde. Şimdi e, bu hamuru üstünü kapatacağım ve e, yaklaşık bir saat kadar dinlenmeye bırakacağım. E, sıcak bir ortam olabilir, güneşte olabilir ya da sobanın yanında olabilir, kaloriferin yanında olabilir. Bu şekilde dinlenecek. Bayağı bir yumuşuyor ve çok böyle aşırı kabarmıyor ama bayağı yumuşuyor. Olduğu yerde de kabarıyor. Sonrasında e, pidemizi yapacağız. Tekrar görüşmek üzere.
Hiçbir şekilde akrabam da yok, hısımım da yok.
Şimdi şöyle, şöyle bir şey, şöyle bir şey.
Bu kız yaşamıyor dedi. Siz çıktınız diyorsunuz ki eşinin yanında.
Hayır efendim. Bu kız, bu kız şöyle bir şey. Etmek zorunda kaldık. Terk ettik. Yedi sabaha gelmiş. Onlar da ağlayıp bizi sormuş. Orada resmi dükkan sahipleri de var. Efendim orada yaprak kımıldasa biz böyle geçmişte aç kalmışız, sokakta kalmışız.
Bize inanmayın, kameraya inanın.
Şimdi dün akşam ilk iftarımızdı. Biz onu izledik sonra. Ya ne kadar solgun çıkmışız, suratsız çıkmışız. <laughs> Ramazan bizi biraz çarpmış herhalde ilk gün. Aslında çarpacak bir şey de yok.
Yok değil, çok yorulduk.
Evet.
Hastaneye gittik, şey yaptık, e, temizlik yaptık, çok yorulduk.
Evet. Geçen gün biz gittik, kan tahlillerimizi yaptırdık. E, tetkiklerimizi yaptırdık. Rutin her şey çok şükür temiz çıktı.
E yani
Ama e, aynen.
bütün günümüz geçti orada. E temizlik de var burada.
Sonra temizlik vesaire.
Yani biraz yorulduk onun için öyle.
Biraz yorulduk. O yüzden sizlerden buradan özür diliyoruz. Bir daha öyle suratsız olmayacağız. <laughs> Hep böyle güler yüzlü karşılayacağız sizi. Buradan öpücüklerimizi gönderiyoruz. Sevgilerimizi gönderiyoruz. <laughs> Görüşürüz.
Şimdi hamurumuz bir saat bekledi. Ee, artık pide olma kıvamına geldi. Ben de dışarıda işlerim vardı. Köpeklerle, kedilerle vesaire. Onları hallettim. Hamurumuz da böyle yumuşamış, kabarmış. Şimdi e, iki tane pide çıkacak. Bu ölçüden iki tane büyük pide çıkıyor bu arada. Bilginiz olsun. Büyük, bayağı böyle <laughs> doyurucu bir pide çıkıyor. Pideyi koymadan önce galeta unu serpeceğiz yağlı kağıdın üzerine. Şu şekilde
Görmediklerimi gördüm. yirmi yaşındayım. Benim kadar
galeta ununu
Hayır, çıkacak.
en büyük ızdıraplı çeken benim.
serpiyoruz.
Hayır. Hayır, girme. Beş dakika durun bakalım.
Var efendim.
Maaşını mı alıyorsunuz? Hala alıyor musunuz engelli maaşını?
Evet.
Yani benim yüce devletim size
Ben yüzde yetmiş beş, yüzde yetmiş beş, yüzde yetmiş beş engelliyim ben.
engellisiniz.
Onu
TOKİ'den mi ev verildi size peki?
Vurulduğum için. TOKİ'den vurulduğum için, engelli olduğum için, yüzde yetmiş beş raporlu olduğum
Yağ lazım mı şimdi, getireyim mi?
Yok, yağ lazım değil. Yağ hiç koymuyorum.
Sadece şey hazırlayacağım.
Aynen.
Açayım fırını.
Ha, fırını açmadım ya anne.
Şey yapalım. Lahmacunu da bir tane pişir istersen.
Olur. Bir tane mi, iki tane mi artık?
Hep sizin üzerinize mi kayıtlı? Kaç aracınız var şu anda?
Bu, bu arabaların alayı hurda, devlet
Resim işi de yapıyorsunuz.
Böyle hamuru ikiye kesiyorum. Tam ortadan.
Parayı mı? Evet. Parayı bulmadık da. Çalışırsan bir nevresimci Çalışırsan sen bize
Yine de biraz yuvarlayarak düzgün bir şekle getiriyorum.
Buldum bir yerde bir fabrikada. Sen bize müsaade edersen bundan sonra biz bunu satacağız.
Valla benim müsaade etmeme gerek yok. Ben sadece şu konuda size e, sizden bir şehir şehir dolaşıyor.
Hamuru tam ortaya koyuyorum ve elle bastırma usulüyle biraz un döküyorum, yapışmasın elim. Hamurumuz ilk etapta biraz böyle zor açılıyor gibi oluyor. Bunu bırakıyorum. Diğerini koyuyorum. Bekledikçe daha yumuşuyor çünkü. Yavaş yavaş açıyorum.
Sen alıyor musun engelli maaşı?
Diğerini de aldım, koydum.
Niye? Aa, hayır.
Bu şekilde elle yavaş yavaş açıyorum.
Hayır. Yok. Korktu, korktu.
Şimdi bunlar iki dakika beklesin.
Hayır.
Bunlar iki dakika beklesin.
Hayır, gitme.
E, pidenin üzerine süreceğim sos var.
Yapma annem o peçetesini.
E, iki kaşık un, e, bir kahve fincanı su.
Git annem.
Bir kaseye koyuyoruz, karıştırıyoruz.
Yok annem. Hayır, hayır buraya.
En son pideler hazır olduğunda üzerine fırçayla bu sosumuzu süreceğiz. Daha sonra çörek otu veya susam ekleyerek fırına atacağız. Kaşık unumuzu koydum. Suyumuzu ekledim. Bunu burada kenarda bırakıyorum. Bu yumuşasın.
Şimdi bir daha deniyorum. Bekledikçe gördüğünüz gibi daha da yumuşuyor. Hani çok sertken çok zorlamanın manası yok. Ne kadar ilk anda yumuşak olsa da pideyi elinizde yuvarladığınız zaman pide hamuru biraz sertleşiyor.
Bankartınızla anlaşmalı sektörlerde Bankkart posundan tek seferde yapacağınız iki bin beş yüz T L ve üzeri her alışverişinize iki yüz elli T L. Toplam iki bin beş yüz T L.
Pideleri böyle istediğimiz kadar açtıktan sonra, istediğimiz şekli verdikten sonra pideler biraz
Ramazan'da da seni
Alışverişe çıksak araştırıyoruz, karşılaştırıyoruz.
bekleyecek tepside.
Hep daha ucuzunu arıyoruz.
Tepsi mayası da alacak.
Ve sonunda yine kendimizi A yüz birde buluyoruz.
O zaman daha da güzel oluyor.
Ben A yüz bir ucuzluğuna hep güveniyorum. Siz de güvenin. on üç binden fazla marketiyle daha ucuzu yine A yüz bir.
Gerçekten ben hepimiz çok beğendik bu tarifi. Dediğim gibi diğer e, pide hamurları tariflerinde süt var, yağ var. Bazısında yumurta var. Bunda dikkat ettiğiniz gibi yumurta hiç yok. Üzerine de yumurta sürmüyoruz. Böyle tam taş fırın pidesi oluyor. Çıtır çıtır etrafı. İçi böyle çok güzel oluyor.
Yanlış yanlış. Ne yanlış
Beyazlar, siyahlar, renkliler için tek makine.
Bu biraz insanı uğraştırıyor. Onun haricinde hiçbir zorluğu yok pidenin. Hamurunu gördünüz. beş dakika sürmedi açmam.
Güçlü yok etmek.
Şimdi e, pidenin şeklini veriyoruz. Parmaklarımız, tırnaklarımız vasıtasıyla
Philips sunar. Taptaze çekirdeklerden çekilen kahveyi tek tuşla hazır.
arada bir una batırıyorum. Pişiyor.
Yeni Philips Latte Go beş bin beş yüz. İyi bir kahvenin arkasında mutlaka Philips vardır. Ne pipetleri sana paran olmaz lazım. Düzenli kullanırsan Max birinci Hyaluronik asit içeren Paradox varsa hemen deneyin.
Bu arada tırnaklarım tabii ki çok kısa. Ben hiç tırnak uzatmayı sevmiyorum.
Diş ve diş eti arasındaki bağı güçlendirmeye yardımcı olur.
Steril bulmuyorum. Özellikle bu şekilde yiyecekler hazırlayan bir insan için tırnak uzatmanın çok gerekmediğini düşünüyorum. Ayrıca steril de değil. Oje, tırnak uzatmak türü şeyler çok fazla mutfakla, yiyeceklerle haşır neşir olan insanlar için bence en azından böyle bir şey yaparken kesilmeli ve ojeler çıkartılmalı diye düşünüyorum.
Sizin için şok tesislerinde özenle hazırlandı.
Şimdi üzerine hazırladığımız ka-, e, un ve sulu sosu süreceğim.
Varmak da Zeytin ailesinin tüm elli indirimli. Bazen Doritos hiç bitmesin istersin ya.
Yani şey gibi düşünün, yumurtanın sarısını sürmüşsünüz, sürmüşsünüz gibi düşünün.
Doritos şimdi yüzde yirmi daha fazla. Sen doya doya paylaş diye.
Çok bol bol değil, ince bir tabaka.
Yoğun baharatı ve efsane çatırtısıyla
Çünkü çok bol bol sürerseniz, onu da denedim. E, bu sefer pide piştikten sonra üzerinde bazı yerlerde beyaz beyaz kalıyor.
dibine.
Sanki hamur kalmış, pişmemiş gibi bir görüntü oluşuyor.
Uzatması da bizim kaşarla hayata dolu tarafından bak.
Halbuki un birikiyor, hamur birikiyor üstünde.
Hepsi yerine bunu alınca çok hesaplı maç.
Altındaki galeta ununun sonradan nasıl bir lezzet verdiğini göreceksiniz ayrıca.
Bizim limonatamız.
Galeta unu olmadan olmaz yani. O galeta unu dökülmeli pideden, yani toz şeklinde.
Duru duş sabunu. Sabunun temizliği, duş jelinin mis gibi kokusuyla bir arada. Daha çok koku ve köpükle yenilendi. Bir paketi dört duş jeli kadar kullanım sağlıyor.
Şimdi çörek otumuzu.
Duru.
Şimdi, e, bazıları şöyle şekil veriyor. Bu çizgilerin üstüne bu şekilde çörek otunu
Cheetos sanıyorum. Abi hanım koymuş yolu. Cheetos lezzeti geri
dökebilirsiniz. Şekil olması açısından şöyle.
Tüm apartmanı iftara çağırdım.
Yemek. Varmışsa tamam.
Haydi bakalım afiyet olsun. Ramazan sofraları bizi bir araya getiriyor. Türkiye Banvit'se tamam diyor. Sahurlara bırakmam.
Çörek otu biliyorsunuz çok faydalı bir şey. Aslında Osmanlı mutfağında bunun konulmasının sebebi mideye iyi gelmesi.
A yüz birde yıldızları.
Ağır yiyeceklerden sonra mideye iyi gelmesinden dolayı çörek otu kullanılmış hep.
Çaykur altın baş siyah çay yüz yirmi dokuz lira.
Buna böyle serpiştirme usulüyle yapıyorum.
Lira.
Şimdi bu şekilde bir on beş dakikada tepside bekleyecek.
Beyazlar.
Dediğim gibi bu şekilde de on beş dakika tepside bekleyecek. Tepside beklediği zaman daha böyle bir pof pof olacak hamur.
Kahvaltı zamanı.
Şimdi böyle direkt böyle koyarsak, e, hamur böyle bastırılmış gibi oluyor. Çok böyle pofuduk pofuduk olmuyor. Böyle beklediğimiz zaman daha böyle pof pof bir hamur oluşuyor. Piştikten sonra da o kıvamını koruyor. Şimdi on beş dakika bekleyeceğiz. Sonra fırına koyacağız.
Güneş yavaşça batıyor, kalpler bir Araya geliyor.
Biz e, Ramazan'da iftarda yemek yapmamayı tercih ediyoruz. Çünkü birkaç sefer yemek yaptık, yemeklerin hiçbirisi yenmedi. Biz de e, biraz fazla çeşitli kahvaltı e, sofrası kuruyoruz. İşte yumurta kızartabiliyoruz, biber yoğurtla kavurabiliyoruz ya da domates sosuyla. Sıcak pidelerimiz var. İşte birkaç çeşit peynir, reçel, tahin pekmez, tereyağı vesaire.
Çorba,
Çorba, ha en önemlisi çorba. Annem zengin bir çorba yapıyor. İçine her türlü sebze. Mesela bugünkü çorbayı size e, göstereyim. Şimdi çorbanın içinde yok yok. E, kendi bahçemizden topladığımız bezelyeler, kırmızı biberler, Charleston biberler, arpa şehriye marketten, <laughs> e, pirinç, kıyma, domates sosumuz yine kendi bahçemizden, taze fasulye yine bahçemizden.
taze fasulye.
Ürünlerin çoğu bahçeden, yani kıymayla arpa şehriye, bir de yağ da zeytinyağı, o da bahçemizden. Böyle zengin bir çorba, aslında yemek gibi oluyor. Bunu yediğimiz zaman bir de biraz yanında kahvaltılık, tabii olmazsa olmaz çay. Çayımızı sofraya oturmadan önce demliyoruz. Çay demlenmiş oluyor, kıvamını almış oluyor. Önce hurmalarımızı yiyoruz ya da zeytinlerimizi, suyumuzu içiyoruz. Ondan sonra e, çorbalarımızı kaselerimize koyduktan sonra çorbadan sonra dinlenme moduna giriyoruz. Biraz böyle çayımızı içiyoruz. Daha böyle sakin sakin kahvaltılıklardan tada tada, dinlene dinlene. Aslında herkese bunu tavsiye ediyoruz buradan. Dinlene dinlene e, iftar sofrasına oturun. Yani böyle birden saldırmayalım. Bütün gün aç, yorgun, susuz kalmışsınız. Herkes işten geliyor.
İftardan sonra bir şey yememek, kahveden başka bir şey yemiyoruz yani.
Aynen. İftardan sonra da bir şey yememek lazım. Aslında bu Ramazan'ı da biraz böyle vücudumuzu tamamen hem ruhumuzu hem vücudumuzu dinlendirmek e, fırsatı doğuyor bize. Bunu iyi değerlendirmemiz lazım. Vücudumuza bir detoks sağlamış oluyoruz. Ruhumuza da bir detoks sağlıyoruz aynı zamanda. E, iyilik odaklı çalışıyoruz. Diyanet İşleri'nin de bu sene açıkladığı gibi bu sene iyilik senesi. Ramazan'ın e, konsepti bu sene iyilik üzerineymiş. Yani iyilik, birbirimize iyilik yapmak. İnsanlara iyilik, hayvanlara iyilik, bitkilere iyilik, dünyaya iyilik, kendimize iyilik. İyilik üzerine kurulu bir temamız varmış bu sene. Aslında bu tema hiç bitmese keşke. Ramazan bunu ateşleyen bir ay. on bir ayın sultanı. Gerçekten e, bu fırsatı iyi değerlendirelim diyorum.
Şimdi sofrayı kurmaya devam ediyorum. <laughs> Şimdi bir de bir şöyle bir şey yapıyoruz. Ee, biz Ramazan'dan önce limon suyu içiyorduk.
Pideyi unuttum.
Ee, şimdi bu Ramazan geldi. Dedik limonumuzu da iftardan önce şekersiz limon suyumuzu içiyoruz. Bu özellikle tansiyon hastaları için e, bence iyi olacağını düşünüyorum. Şekersiz limon suyumuzu içiyoruz sulandırılmış bir şekilde. Ondan sonra yemeğe başlıyoruz. Aç karnına içiyoruz. Hem sağlık, hem antibiyotik, hem tansiyonlara iyi gelsin, midemizi rahatlatsın, bir fresh bir hava versin midemize. Sonrasında iftardan sonra da e, sade bir Türk kahvesi, belki bir meyve çayı, bitki çayı, küçük, minimik, minicik bir tatlı olabilir ama kendimizi çok yormayacak şekilde. Kendimi böyle televizyona çıkan uzmanlar gibi hissettim ama gerçekten bunlar çok önemli. Yoksa e, nefes alamayacak <laughs> kıvama geliyorsunuz. Bütün gün yeme yeme yeme, ondan sonra bir saldır. Gerçekten e, iyi olmuyor. Pidemizin durumu muhteşem gözüküyor gerçekten. Sanırım bir iki üç dakika içinde pişecek. Ondan sonra geçen gün lahmacun yapmıştım. Geçen gün tavada kızarttık. Çok güzel oldu. Bugün e, fırında pişirmeyi düşünüyorum. Annem bir tane diyor ama ben iki tane pişireyim. Böyle ortaya keseriz. Bir de ondan yapalım. Değişik tatlar, küçük küçük tatlar insanın böyle nefsini, açlığını köreltmek adına <laughs> güzel oluyor. Annem de bir taraftan limonları sıkıyor. Anne ben sıksaydım keşke.
Yo, sen istersen çıkar yumuşar ama gerek yok yumuşamasına, değil mi lahmacun?
Yok, gerek yok. Direkt fırına koyarız. Lahmacunları yumuşamasına gerek yok. Direkt. Şimdi birinci pideyi çıkarttıktan sonra e, lahmacunu koyacağım. O pişsin. Ondan sonra ikinci pideyi. Zaten bir tane pide yetiyor iftarda. Sofra paylaşımlarını çok e, hani ayrıntılı olarak göstermeyi çok sevmediğim için sofrayı detaylı olarak size göstermek istemiyorum. Ama dediğim gibi işte beyaz peynir, kaşar peynir, zey- siyah zeytin. Her zamanki kahvaltı sofrası. Çorbalarımızı içtikten sonra çayla birlikte kahvaltı neydi? Ee, kahvaltı mutlulukla bir ilişkisi olmalı değil mi? Bence kesinlikle insanı çok mutlu eden bir şey. Pidemiz çıtır çıtır oldu. Afiyet olsun.
<laughs>
<laughs> Tamam, yeter.
Sıcak.
Çok sıcak. <laughs>
Şimdi çıktı, bayağı sıcak.